Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine bir üniversite sohbetleri videosuyla karşınızdayım. Yanımda Havva var. Bugün Selçuk Üniversitesi Sosyal Hizmet Bölümünden bahsedeceğiz. O zaman şimdi Havva biraz kendinden bahsetsin, birazcık da bölümünden bahsetsin bize.
Şöyle, liseden mezun olurken Anadolu Lisesi'nden mezun oldum. Mezun olurken ilk üç tercihimden bir tanesi zaten Selçuk Üniversitesi Sosyal Hizmet Bölümüydü. Yerleştim. Bu benim ilk böyle şehir dışı deneyimim falan olacaktı zaten. Başka bir yerde yaşamam. Yerleştikten sonra sınıfta 80 kişi falan vardı. Genellikle zaten ilk tercihleri olmayan insanlar <laughs> gelmişti. Selçuk Üniversitesi de böyle öğrenci olarak, kampüs olarak çok geniş bir üniversite. Birçok bölüm var. Öğrenci toplulukları olarak çok fazla imkan sunuyorlar öğrencilere. Sosyal aktiviteler çok fazla. Bunları araştırmıştım. Bir de eğitim olarak hani gerçekten kaliteli eğitim verdiğini düşündüğüm için gitmiştim. Sosyal hizmet bölümünü de biraz böyle insan ilişkilerinde ve iletişimde böyle kuvvetli olmak gerekiyor ve hani bu bölümü tercih ederken de bana ihtiyaç duyan ya da herhangi birisinin hayatına dokunabileceğimi düşündüğüm için bu bölümü tercih etmiştim. Genellikle de zaten böyle güler yüzlü ya da ne bileyim sevecen <laughs> insanlar gelir diye düşünmüştüm bölüme. Ama gelenler birazcık nemruttu açıkçası.
<laughs>
Şöyle 2015 yılında yerleştim. 2019 yılında işte 4 yıl okuyup mezun oldum. 3. sınıftayken de 3. sınıfın bahar döneminde de Erasmus'a gittim.
Bu videoyu bitirdikten sonra Havva'yla aynen burada Erasmus'la alakalı ekstra bir video çekeceğiz. Eğer Erasmus düşünenler varsa o videomuza da bakabilirsiniz arkadaşlar.
Kesinlikle <laughs> çok güzel olacak.
Sosyal hizmet bölümünü Havva 4 yıllık olarak okumuş. Ben bir şey merak ediyorum. Yani biz giriş yaptı, yani daha doğrusu sen de giriş yaptığın zaman 2015 yılıydı. Sistem tamamen farklıydı.
Evet.
LYS, YGS falan vardı. Ama puanını ya da sıralamanı hatırlıyor musun? Sadece kıyaslamak açısından.
Hatırlıyorum. Ben bir de bir yıl mezuna kalarak gitmiştim. İlk yıl hatta 83 bindeydim. İkinci sene mezun senemde 43 bine indim. 43 binle yerleştim. Hacettepe'yi istiyordum aslında ama o 140 kişiyle kaçtı. 43.141'iydim.
Tamam, yani şimdi evet artık sistem bayağı farklı ama yine de belki sizler için kıyaslamak için iyi olmuş olabilir. Birazcık da üniversiteyi kazandıktan sonra bizi neler bekliyor bunlardan konuşacağız. Gördüğün derslerden, hocaların dersleri nasıl işlediğinden ve aslında sınav sisteminin birazcık nasıl olduğundan bahsedelim.
Her üniversitede zaten her hocanın kendi işleyişi vardı dersi ve hani bizimkilerde genelde sözel ağırlıklı derslerimiz vardı. Gördüğümüz dersler temel olarak hani psikoloji, sosyoloji, sosyal hizmetin genel tarihçesine edindiğimiz, insanlarla ilişki kurarken bize yardımcı olacak insan davranışlarını, psikolojisini inceleyeceğimiz dersler vardı. Bunun yanında Türkiye'nin toplumsal yapısı vardı. Çünkü hani sosyal hizmet toplumun yapısından asla bağımsız olamayan bir meslek. Yöreye göre bile değişkenlik gösterebiliyor. Bunun yanında istatistik gibi, iktisat gibi, hukuk gibi derslerimiz de oldu. Kuram derslerimiz vardı ve her dersin hani hocası farklı işliyordu dersleri. Sunumlar yapıp sunumlar üzerinden sadece sunumu okuyup da geçen hocalar da vardı.
Bunun dışında psikodrama gibi derslerimiz vardı ve o zamanlar biz tiyatrolar yapıyorduk. Tiyatrolarda hani uygulamalı olarak dersleri işlediğimiz de oluyordu. Kurum gezilerinin olduğu derslerimiz vardı. Bu derslerde geziler yapıyorduk ve hocalar hani bize kurumlarda bir eğitim veriyorlardı. Bunun dışında sınavlarımız genellikle bir vize bir final şeklinde oluyordu. Çok zor sorular sormuyorlardı. Yani çok aşırı çalışarak, sınava hazırlanarak geçtiğim olmadı açıkçası.
<laughs>
Ama hani çalıştığınız zaman kesinlikle rahat bir şekilde derece yapabileceğiniz bir bölüm. Sevdiğiniz zaman zaten her türlü yapıyorsunuz.
Sınavlarınız mesela yani bazı hocalar test, bazı hocalar ne bileyim yazılı ya da mesela uygulamalı böyle dersleriniz ya da sınavlarınız var mıydı?
Uygulamalı araştırma teknikleri diye bir sınav dersimiz vardı. O derste uygulamalı olarak hani öğretilen programlar neyse bilgisayar başında onları yapıyorduk.
Hmm.
Ama bunun dışında genellikle çoktan seçmeli ya da klasik sorular soruluyordu. Çok da zorlayıcı olmuyordu.
Tamam, güzel. Sınavlar demişken birazcık da stajdan bahsedelim.
Evet.
Kaçıncı sınıfta, ne kadar zamanlık ve nerede, özel değilse nerede staj yaptın?
Son sınıfta biz tamamen staja ayrılmış oluyor yılımız. İlk dönemde, güz döneminde haftanın 3 gününde staja gidiyorduk. Haftanın 2 günü de derslere gidiyorduk, fakültede oluyorduk. Bunun dışında bahar döneminde ise tamamen 5 günde stajımız oluyordu. Ben stajlarımı ilk dönem ortaokulda yaptım. Çok güzel bir deneyimdi. 11-14 yaş arası çocuklarla birlikteydik. Ve bize öğretmenim diye sesleniyorlardı. Hani o his çok güzel oluyor.
Ya.
Hani hangi bölümde olursanız olun staj yaptığınız zaman çok başka oluyor. Çünkü mesleğe sizi böyle adapte eden öyle aradaki en önemli geçiş süreci diyebilirim. İkinci dönemde Şönim'de yaptım. Şiddet Önleme ve İzleme Merkezi'ydi. Aşırı yoğun bir kurum ve ilk stajyerime göre çok daha resmiydi, çok daha ciddi işlerin var olduğu bir kurumdu. Ve çok güzel bir deneyimdi benim için. Çünkü asıl bireysel görüşmelerimi ve toplu görüşmelerimi orada yaptım. Benim için en iyi deneyimlerden bir tanesi de oydu.
Stajdan bahsetmişken birazcık da mesleklerden bahsedelim. Mezun olduğumuz zaman ne iş yapabiliriz?
Mezun olunca sosyal hizmet uzmanı unvanı alıyoruz. Sosyal hizmet uzmanı olarak çalışıyoruz ya da sosyal çalışmacı diye kurumlara göre değişiyor. Nerelerde çalışıyoruz? Sağlık Bakanlığı'na bağlı, Adalet Bakanlığı'na bağlı birçok kuruluşta çalışabiliyoruz. Özel olarak bahsetmek gerekirse huzur evlerinde, yaşlı bakım merkezlerinde, kreşlerde, sevgi evlerinde, adalet saraylarında, hastanelerde olmak üzere başlıca birçok alanda aslında toplumun birçok yerinde çalışabiliyoruz. Çok geniş bir iş istihdamı var.
Hı hı.
Ama bunun <laughs> yanında bir de atama sorunu var. <laughs>
KPSS'ye mi girmemiz gerekiyor?
Evet, KPSS ile alım yapılıyor genellikle.
Hmm.
KPSS puanları çok yükseldi. Bu arada bu bölümün açık öğretimi de var. Ve genellikle 4 yıllık yaygın olsa da 2 yıllık üniversitelerde 2 yıllık bölümleri var.
Şimdi birazcık da okul hayatından bahsedelim. Kampüsten bahsedelim başta. Kampüsünüz nasıl?
Şöyle Selçuklu ilçesinde Alaaddin Keykubat Kampüsü olarak geçiyor.
Hı hı.
Merkezi yerleşke orası. Çok geniş bir araziye yayılmış durumda.
Hı hı.
Birçok fakülte aynı yerleşkede. Kampüs Bosna Mahallesi'ne çok yakın. Öğrenciler genellikle orada kalıyorlar. Tramvay giriyor kampüsün içerisinde. Kampüs giriş durağı var. Oradan bütün fakültelere tramvayla ulaşabiliyorlar ücretsiz bir şekilde.
Hı hı. Güzel.
Ringler gibi yani başka üniversitedeki.
Hı hı.
Selçuk Üniversitesi'nde iki tane AVM var diyebilirim. Bir tanesinin ismi Gökkuşağı, bir tanesi yeni açıldı, ismini hatırlamıyorum şu an. Oralarda böyle öğretim görevlileri için, öğrenciler için ayrı ayrı yemekhaneler var. Sote ve piramit olarak öğrenci yemekhaneleri var özel olarak. Bunun yanında Gökkuşağı'nda böyle mini bir AVM diyebiliriz. İçinde terzisi, kuaförü, kırtasiyeleri ve öğrencinin ihtiyaç duyduğu ne varsa hepsine o AVM'lerde ulaşabiliyorlar.
Peki o zaman kalacak yerlerden bahsedelim. Öğrenciler genellikle yurtlarda mı kalıyor, evde mi kalıyorlar? Ev kiralarından bilmiyorum bir bilgin var mı genelde çünkü soruyorlar bana yorumlarda hep.
Hı hı.
Ev kiraları ve genel olarak yani Konya'da bir öğrenci için yaşam pahalılığından bahsedelim.
Evet. Konya genel olarak çok pahalı bir şehir değil zaten. Bir öğrencinin rahatlıkla yemeğini, her şeyini giderebileceği, ihtiyaç duyduğu her şeyi çok rahatlıkla harcamalarını yapabileceği bir şehir.
Tamam.
Çok pahalı bir şehir değil kısacası. Bunun yanında öğrenci nüfusu o kadar fazla olduğu için hani çok kalabalık. Konya'nın hemen hemen her tramvay durağının olduğu yerde bir öğrenci ya da ikişer öğrenci yurdu var. Çok fazla, özellikle kız öğrenci yurdu çok fazla Konya'da. Kampüs içerisinde 2 ya da 3 tane yurt olması gerekiyor. Kız ve erkek ayrı ayrı. Atatürk yurtları var. Bu üniversitenin kendi öğrenci yurdu. Yarı özel olarak geçiyor. KYK yurtları var. Bunun dışında üniversiteye zaten yürüme mesafesinde çok fazla öğrenci yurdu var. Öğrenciler genellikle %50 %50 ayrılıyor diyebilirim bu konuda.
Hı.
Çünkü çok öğrenci var ve hani bütün yurtlar full dolu diyebilirim. Bunun yanında da Bosna Mahallesi var. Bosna Mahallesi'nde de öğrenciler genellikle kiralarda kalıyorlar.
Hı hı.
Kira fiyatları değişiyor.
Tamam.
Bazı ev sahiplerinin böyle birazcık şey olduğunu duyuyorum. Hani öğrenciye ayrı bir fiyat biçtiğini duyuyorum ama genellikle kiralarda 1200 ya da 3 artı olanlar, 3 artı 1'ler bunlar.
Hı. Tamam.
1200 olarak değişiyor. Hani 1000 civarında bulabilirler çok rahatlıkla.
Tamam. İyi. Son konu başlığımızda Konya'da öğrenci olmak. Konya her zaman bazı insanlar için çok güzel bir şehir, bazı insanlar için bilmiyorum yani pek hoş olmayan bir şehir diyeceğim. Kimsenin kalbini kırmak istemem. Burada herkese bilgi vermeye çalışıyoruz. Ben sadece şunu merak ediyorum. Konya'da öğrenci olmak nasıl? Mesela bilmiyorum. Mesela gece hayatı var mı? Mesela gece dışarı çıkabiliyor musunuz? Mesela ne bileyim giydiğiniz kıyafetlere bir kız olarak, kadın olarak karışıyorlar mı? İnsanlar laf atıyorlar mı?
Açıkçası bir öğrenci olarak üniversiteden ve şehirden ne beklediğine göre değişiyor bu.
Hı hı.
Yani ben mesela böyle gezmeyi, eğlenmeyi birazcık seviyorum ve hani birazcık daha sosyal aktivitelere katılmayı seviyorum.
Tamam.
Bu konuda Selçuk Üniversitesi çok iyi. Çünkü aradığı her şeye ulaşabilecek topluluklara kolayca ulaşabiliyorlar.
Süper.
Tiyatro toplulukları çok fazla, binicilik toplulukları, işte doğayla ilgili spor toplulukları, ayrı ayrı bir sürü topluluğu var. O yüzden Konya'da öğrenci olmak ve Selçuk'ta öğrenci olmak bir tık farklı olabiliyor.
Tamam.
Konya'da da bayağı üniversite var. Merkez tarafındaki kişiler birazcık daha halkla iç içe oluyor ama Selçuk Üniversitesi'nde okuyanlar birazcık daha kendi aralarında yaşıyormuş gibi oluyorlar.
Hı hı. Evet.
Dışarıya çıktıkları zaman genelde hani gördüğünüz herkes 10 kişiden 9'u öğrenci olduğu için çok fazla Konya halkıyla iletişimde temasta olmuyorlar.
Tamam.
Ama bunun yanında Konya'da öğrenci olmak birazcık daha şey, hani akşamleyin arkadaşlarımla çıkayım da bir pub'da oturup sohbet ederken iki bira içeyim yapabileceğin çok bir ortam yok.
Hı hı.
Birkaç tane pub var ama fiyatlar fahiş birazcık. Hani çok az gidiliyor. Bunun yanında eğlenilecek yerler tabii ki var. Gece kulübü falan vesaire var. Öğrenciye de genellikle ücretsiz giriş oluyor. <laughs> Öğrenci kimlik kartınızla.
Evet, son sormak istediğim bir soru var sana. Bir daha olsa aynı bölümü okur muydun ve aynı üniversitede okur muydun?
Oo.
<laughs>
<laughs> Şöyle cevabım hayır. <laughs> Yani sosyal hizmet bölümünü seviyorum.
Tamam.
Selçuk Üniversitesi evet bana çok şey kattı.
Tamam.
Ancak hani şehir birazcık benim taleplerimi karşılayan bir şehir değildi.
Hı.
Öyle olduğu için Konya'da okumak yerine başka bir şehirde okumayı tercih ederdim. Bölüm olarak da ben böyle ileriyi düşünerekten, iş istihdamını düşünerekten bu bölümü tercih etmiştim. Sonrasında kolayca iş bulabilirim vesaire diye düşünmüştüm. Ancak atamaları göz önünde bulunduramadım. O yüzden de hani başka bir bölümü, kendi ilgilerimin biraz daha ağırlıklı olduğu bir bölümü tercih ederdim.
Ben gerçekten çok teşekkür ederim bu videoyu çekmeyi kabul ettiğin için, bizi böyle güzelce bilgilendirdiğin için, tamamen açık o bizlere karşı tamamen açık olduğun için gerçekten çok teşekkür ederim. Umarım şu anda bizleri izleyen ve YKS sınavına hazırlanan sizlere yardımcı olabilmişizdir. Eğer aklınızda daha fazla sorular varsa aşağıya yazın arkadaşlar. Ben Havva'ya yönelteceğim onları. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.